Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bu saatte Hintler dışarıda. Şöyle sizlere onları görüntüleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bütün tavuklara kapadım. Şu an için Hintlerimiz dışarıda. Evet, başlayalım şimdi size sürprizlerim, sürprizlerim var. Şurada da ispençleri göstereyim önce. Bakın şuradalar. Evet, mesela gurklarımız var. Bir tanesi şurada. Size göstereyim sürprizlerden biri. Bakın. Maşallah. Altında Hint yumurtaları var. Kendisi de Hint zaten. Evet, devam edelim. Evet, Hint horozumuz burada peşleşiyor. Şöyle şurayı açabilsem, oh, bayağı zorlanmış. Evet, burada da bir gurkumuz yatıyor. Bunu altından çıkacaklar karışık arkadaşlar. Ee, her şeyden var. Mavici var, fayumi var, kel var, Hint var. Vallahi var da var diye hatırlıyorum. Ee, benim arkadaşım istemişti. Ee, ilkokul arkadaşım. Ee, çıkan civcivler kaç adet çıkarsa kendisinin olacak. Bu da ikinci sürprizimiz olsun. Devam ediyoruz. Hintleri kapatınca foyamileri açacağım. Ama ben bunların yumurtalarını almayı unuttum arkadaşlar. Bakalım yumurta var mı? Dün de yumurtalarını almadım herhalde. Şöyle bakayım. Hay maşallah. İki gün üst üste yumurtlamışlar. Şöyle alsın. Bir tane kalsın şu an. Evet. Aldık. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın maşallah. İyi yumurtluyorlar. İkisi de yumurtlamaya başladı. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bunlar koyacak yer kalmadı. Ah, Hintlerin de yumurtalarını çıkarma. Unuttum. Ee, şöyle bir açayım kümesi. Biraz daha şimdi şunun içine koyalım. Üç adet fayumi yumurtasını. Şöyle bakın. Şurası dolu maşallah. Bakın bugün iyi bir yumurta topladım.
Şuradan Hintleri de alıp da, alıp da o kutuya koyalım. Hintler bugün. Evet maşallah şuradan bir, iki, üç, dört adet yumurtlamışlar. Evet şöyle alalım. Tamam. Şöyle bir, çünkü mecburum. Şuraya koyalım yine. Şöyle kırmadan. Evet koyabildim herhalde. Şöyle bir indireyim. Evet biraz <laughs> kirliler. Kusura bakmayın çünkü yağmur yağdı. Bakın şunlar temiz. Şöyle bir devam edelim. Hintleri gösterdim. Karışık kümesi göstereyim size. Çekilin. Bakın maşallah karışık kümesimiz. Evet. Hint kırmaları, köy tavukları, kel boyunlular, Hintler. Hepsi burada. Bakın şurada bir tane Hint horozumuz. Maşallah onlarla beraber kalıyor. Şöyle şunları biraz sallayayım da. Evet. Neyse. Şu. Evet. Evet, burada durum böyle arkadaşlar. Gençler var. Kümesin orta yaşlıları var. Kümesin biraz daha yaşlısı. Yani en yaşlılar burada. Evet, Hintler geliyor. Onlara yemek koydum. Bir tek sularını değiştireceğim. Su koyacağım. Bakın bu Hint tavuğumuz yiyor zaten. Şöyle geçelim. Şuradaki kümesimize. Evet. Astrolorp horozumuz. Evet, bu da benim bir diğer sürprizim. Bu tavuğumuzu maşallah ben kendim için yatırdım. Bakın şöyle göstereyim size. Evet, geçen Hint kırmalarından bir tanesiyle kavga etmiş maalesef. Bu yüzden artık onu açtığım zaman bekliyorum arkadaşlar. Bu da yatıyor. Şurada da bir tane var. Bakın. Maşallah. Bu da dördüncü sürprizimiz olsun. Yatanlardan altındaki yumurtaların iki tane, biri de diğer bir arkadaşıma vereceğim. Diğerleri benim altında karışık e, astrolop ve Hintlerimden aldığım, e, arkadaşımdan getirdiğim Hint tavuğuna horozumun yumurtaları var. Evet. Bir başka karışık kümesim. Ee, şurada onlarla mavici horoz kalıyor. Zaten bu mavici horozu satacağım arkadaşlar. Benim kendi mavicim. Ee, yani bu da tabii ki benim de diğer horoz kalacak. Bakın şurada da tünemişler. Bu da biz bir diğer karışık kümes. Dediğim gibi bu genç olanlar. Şöyle burada kalıyorlar bunlar. Sabah erkenden açıyoruz. Dışarıda geziyorlar. Yemek koyunca tabii ki kapadım. Evet. Şunları da kapatalım.
Evet arkadaşlar. Şunlar da mavicilerim yine dışarıda takılıyorlar. Biri beyaz, diğeri de siyah. Gördüğünüz gibi bu da astrolop horozum. Başka ne gösterecektim sizlere? Evet, mavicilerim dışarıda. Evet bakın işte mavici horozum bu kalacak zaten. Hint horozuna kendince kafa tutuyor. Kaşınma. Fena halde dayak yersin. Evet maviciler. Dışarıdasınız. Kapı açık içeri giriyorlar. Onlar da ayrı bir garip. Şöyle bir kısmı orada, bir kısmı şurada aşağıda gördüğünüz gibi. Telin sınırında. Biraz da şurada. Maşallah. Evet. Mavicilerin çıkma saati. Evet, Lohman Sendiler ve Plymouth horozumuz içeride. Gördüğünüz gibi. Bunları da kapattık. Yemeklerini de koydum. Bakın şurada bir de yemlikte de var. Sular da var. Onlara da afiyet olsun. Bunları da sabahtan açıyoruz arkadaşlar. Geziyorlar, geziyorlar. Gelip yemek yiyorlar. Evet. Şurada kel boyunlu artistlik yapıyor arkadaşlar. Benim onu birbirlerine zarar verirler. O yüzden ayırmam lazım. Hadi şuradan git şöyle. Git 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 git. Geç içeri. Evet. Maşallah sana. Evet, dengin mi o kel? Çok ayıp. Evet arkadaşlar. Şöyle. Onun dışında size ne gösterecektim? Kendi tavuk, kendi <coughs> civcivlerim. E, foyomiler büyüdüler. Evet bakın. Astrolop tavuğum burada. E, koşin. Şurada tavuğu. Foyomiler geziyorlar tabii ki. Bakın aşağıda bahçede de var. Şurada Hint horozum. Aldım tek Hint horozum. Bu da foyomi. Şöyle bir bakalım. İçeride olan var mı? Evet, en son çıkan Hint civcivlerim. <coughs> Maşallah. Bu da mavicim. Gördüğünüz gibi. Evet, civciv yemi koydum. Arada iki tane kel var. Kel boyunlu. Onları da zaten teyzem için demiştim. Tavuk çıkarsa teyzem alacak. Kısmette ne çıkarsa bilmiyoruz. beş adet civciv. Bu beyaz tavuğumuzdan. beş adet de diğer bir yabancı kan bir Hint tavuğumuzdan aldım.
Ve kendi Hint horozundan. Bakalım nasıl çıkacaklar. Evet, daha ufak olanlar fark ettiyseniz beş gün sonra çıktılar. Onlar da yabancı kan tavuktan. Ve bu tavuğumuz kabul etti. Evet, şimdi bunları da göstermiş oldum. Şöyle. Boyamiler nerede diyecektim ki. Evet, buradalarmış. Ve de bahçedeler. Bak bakın bakın. Aa, ruh hastası. Bacak kadar. Aa, ben bunların annesini, annelerin yumurtladığı yumurtayı almayı unuttum. Gel. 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 Evet. Tony. Bu da Tony arkadaşlar. Dur, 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 dur. Aferin sana Tony. Şu yumurta şuradaydı biliyorsunuz. Şurada. Gurk yapmış. Çık oradan. Dışarı çık. Tony'ye kızıyorum bari arkadaşlar. Ahıra girmesin. Civcivler var. Zarar verebilir. Evet. Neredeydi yumurtalar? Kaç adet var? Evet, üç. İkisini alayım da biri kalsın. Belki yerini değiştirdi. Eh, bulamadım. Şunları da ikisini buraya koyalım. O kutunun içine. Şöyle. Şimdi. Çık dışarı. Dışarı çık. Hemen. Hadi. Çık dedim. Tavukları korkutuyor. Hayır. Girmiyorsun. Orada dur. Evet arkadaşlar, şunu da tabii tutabilir miyim acaba şunu? Bilemiyorum. Şöyle bir yakından biraz zor olacak video için. Evet. Evet, bugünkü bunu çekil. Evet, bugünkü hasılatımız arkadaşlar. Burada Hintler var. Bohemiler var ve civcivlerin annesinden aldığım yumurtalar. Bu da maşallah karışık sürünün ve mavicilerin yumurtaları. Evet, bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.